Merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Şahin'le oyun oynayacağız Minecraft.
Evet.
Şimdi abi direkt dünyayı ben oluşturuyorum. Gir kanka.
Abicim.
Sen de çıkacak. O değil.
Kanka.
Ha, tamam oymuş.
Abi baba. Tünel, aa, tünel içine girdim.
İçime girdin ne oğlum?
Abi neredesin?
Nerede? Ne? Gördük abi birbirimizi. Şöyle kameramı şuraya alayım.
<laughs> İçine girdim.
Lan! Lan!
<laughs> İçindeyim hala. <laughs>
Lan tükürdüm lan ağzına.
Gel şöyle. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ev yapalım mı eve?
Aa olur. Ev yapalım. Oğlum hasta mısın? Niye öksürüyorsun lan?
Ya öksürmem geliyor, öksüre öksüre kalacağım.
Aa köy buldum. Köy buldum.
Neredesin?
Bak buradayım. Lan tüküreyim ağzına lan. Yukarı bak. Bak oradayım. Bak burada köy var. Gel.
Dur. Aa, orada, orada da bir ev var.
İşte köy işte. Köy bak. Gel. Gel ben. At. Bu üçünü. Abi Şahin'in Şahin şu an kaydı durdurdu. Çünkü Şahin'den reklam çıktı. Tamam devam ettirebilirsin. Ettir kaydı. Hı. Ettir kaydı ne lan? Hadi.
Aa, arkadaşlar.
Hadi köye gidelim.
Hadi kankacığım ben gittim bile.
Ben de gittim. Şimdi ev seçelim.
Ben şu evi çekelim mi? Çok büyük.
Hangi evi ben seni şu an göremiyorum. Ha? Tamam.
Aa,
<coughs>
dur şuradan bir şeyler bulacağım ben.
Nerede?
Hani şey var ya, şu demirci.
Ha, demirci evi.
Demirci demirci sandık var. Bunlar sandıktan ne çıktığını bilemezsin.
Hı. O, o ne? Obsidyen çıkmış. Dur ama bölüşelim bölüşelim. Sen demiri sen al. Demiri ben alıyorum. Sen obsidyen.
Dur dur. Dur bak şimdi. Demir, bırak o demiri. Bak.
Bıraktım.
Tamam. Al şunu al. Al onu.
Aldım iki tane. İki tane de sen al. Ben aldım. Sen de öyle gözüküyor. Al iki tane.
Tamam.
İki tane al dedim. Bir tane. Heh, tamam. Oldu.
Ekmeği de bölüşelim.
Hadi bir herkes bir tane. Bir tane sen al. Al bir tane.
Bekle. Aldım.
Sonra obsidiyenden dur.
Tamam.
Obsidiyenden de dur. Obsidiyenden de obsidiyenden de yine iki tane al. Al onları. Heh, tamam.
Ekmek sen al. Bende var.
İyi tamam. Ben de o demirleri de aldım. Gel.
Ben de Gel Çınar.
Senin ben bu arada Iron Man Pro olarak gözüküyor.
Geldin mi?
Lan neredesin?
Abicim dışarı çıktım.
İsmini ne gördüm? Heh.
Dur bir bakayım oradan.
Bir şey yok oğlum ya.
Ben de mi? Seninkinde.
Ha buradayım.
Gel Çınar gel.
Geliyor.
Senin şeyimizi seçelim. Abicim burada da şey var ya. Ne?
Oğlum bu evi kim yaptı lan? Onun ağzına tüküreyim.
Yok para var. Çok yok onu. Unutma.
Güzel mi? Bak şuraları falan kırarız şu sandalyeli koltukları. Güzel olur.
Olur güzel olur.
Bak.
Abicim buraları kıralım.
Kır kır. Altı kırma, altı kalsın bura altı. Bak şuraya tarla yaparız.
Git, git yok öyle burası neymiş?
Kılıç al yok et.
Vur Çınar onu vur. Git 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 git. Burası neymiş?
Gel bak o dışarı buraya tarla yapalım. Ben tarla yapacağım.
Tamam ben eve sahip çıkacağım.
Dur oğlum elmasını alalım. Niye ezik şeyi alıyorsun?
Çınar sen oradasın ya ben oradan kapıyı sana açarım.
Ben tarla yapıyorum.
Tamam. Oradan kapıyı ben sana açarım. Tamam.
Aa su lazım lan. Su lazım abi, tarla kuruyor. Nerede?
Çınar. Şey. Abi.
Tarla kuruyor. Şuralara bir su koyalım. Ağzına tüküreyim. Şunu kapat. Bu deliklere koyacağız.
Çınar.
Buraya su gelir inşallah. Ya buralara ekeceğiz. Kırma sakın bunları. Ekeceğiz buralara. Dur şimdi gel tohum al.
Dur tohum nerede? Ha tohumlarda tohum. Tohum nerede Çınar?
Aa şurada. Bak o buğdayın yanında.
Buğday?
Dur oğlum.
Hı, tamam.
Ek.
Bakayım.
Sen oralara ekme. Sen başka yerlere ek.
Ya ben buraları.
Eksen ben ekiyorum.
Tamam. Tamam.
Ha, tamam tarlamız da okey.
Evet ışınlanıyor yavaş yavaş.
Islanıyor Şahin.
Çınar gelmiş. Ben uçarak çıktım Çınar.
Neredesin? Ha. Gel. Abi ben şu kamerayı kapatayım ya. Sıkıntı oluyor biraz. Lan. Ha.
Gel lan. Reklam çıktı Şahin yine.
Çınar.
Hı.
Biz bu evi çekmiyoruz ya.
Neden?
Gidelim kendimize elmastan ev yapalım.
Oha! İyi iddialıyız he? İyi tamam gel gidelim.
İyi zengin olak bir de.
Bir de tarla yapalım.
Zengin. Hmm, Çınar sen ne diyorsun? Büyük tarlaya bak.
Onu çok uğraştırırız oğlum.
Gel kanka. Gel şurayı yapak. Çınar.
Büyük ev olsun ama çok da büyük yapma.
Abicim aşırı büyük olacak zengin.
Obsidiyenden yapsana, bundan yapsana, bu daha güçlü. Bu daha sağlam.
Bak elmastan bir yaparız.
Bu daha sağlam. Bu kırılmıyor, kırılmaz.
Yo bak. Abicim ben şöyle diyorum. Şey evin tamir tamir şey oluyor ya, tamir. Meyla bura var ya.
Hı hı.
Buranın içinde şöyle bir şey var ya içinde.
Hı hı.
İçine elmas yapalım. Dışına obsidiyen yapalım diyorum.
Oo, iyi olur.
Çınar. Dışına elmas yapalım. İçerisi yapalım. Obsidiyen adam kırsın. Diğer yeri kıramaz.
İyi fikir.
Tamam.
Dur. Ben o işte o ev obsidiyenden ama dur oraya yapmayalım ya. Geniş bir yer bulalım. Gel.
Tamam Çınar. Cüzmü, cüzmü yap. Cüzmü yapsana. Kanka.
Yapıyorum hemen.
Bana yaptı beni.
Atar çünkü ben de çıktım.
Evet. Ben çıkar.
Yaptım. Gözüm ya.
Tamam.
Dur ben parlaklığı ayarlıyorum.
Çınar içindeyim.
Lan çık şu içinden. Tükürürüm ağzına.
Tamam ama yediğim şans yok. Bak içine blok koyalım.
Şahin ben ne yapayım, ayarlıyorum oyunu, oyunu ayarlamaya çalışıyorum. Gel. Al obsidiyeni.
Kanka.
Gel şuraya yapalım.
Obsidiyeni içine yapacağız tamam.
Orada değil. Bloklarda bak, şu blokta. Ay git aşağı.
Çınar nereye yapak? Oraya mı yapak?
Evin temelini ben atıyorum. Yani evin kuruluşunu ben buraya yapıyorum. Bence bu kadar büyüklük yeter mi?
Yeter.
İyi tamam gel. Yapalım. Devam et. İyi tamam. Bu, bu büyüklük yeter mi? Bak lan. Bak lan. Yeter mi?
Yeter. Dur orayı da ben yapayım geri kalanını.
Yap buraya, şuraya sen yap. Ben şey yapıyorum.
Dur Çınar çekil içinden.
Yap orayı, ben bu tarafa yapıyorum.
Çınar gel. Ben yaklaştım oraya doğru. Kanka.
Şöyle. İyi tamam, ev güzel oluyor. Ama sen büyük yapmışsın orayı bir kat. Şöyle olacak. Ha? Şu, şurayı kapatma. Kapatma, bura kapı olacak. Altını yap sen. Altını yap, ben duvarları yapıyorum.
Altın elmas yapak mı kanka?
Olur.
Tamam kanka.
Ben evin çatısını yapıyorum.
Bu yeter değil mi Çınar?
Yok yetmez, ben sınırsız yapabiliyorum. Ama istersen seninkini durdularım, benden devam edelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Şahin'inkine dedim. Dur dur tamam.
Ve kapatacağız.
Hı, kapattım. Hı. Hı, tamam. Şimdi benden devam ediyoruz arkadaşlar. Değil mi Şahin?
Evet.
Ben şu an evi uzattım. Bir baksana, yeter mi bu kadar uzunluk?
Oo.
Yeter bence.
Birazcık daha yap.
Yok ya yeter.
Yeter yeter. Tamam yeter. Ne? Bak cişini de elmas yapar.
Ha. Geri geldik arkadaşlar.
Çınar. Kapı olmasın diyorum. Alttan oraya, alttan oraya şeyler.
Neden? Hayır hayır öyle sevmiyorum ben. Öyle sevmiyorum.
Tamam.
Ben kapıyı çatı şu an ben şey yapıyorum, ayarlıyorum.
Çınar.
Duvarları yapıyorum ben.
Tamam kanka.
Sen altı yap.
Yapıyorum kanka.
Ben çatıya anca geçerim.
Tamam.
Evin eşyalarını koyacağız sonra.
Evet. Evi inşa. Ana. Anam ya.
Cam filan yapacağız. Sen video çekmiyorsun. Şimdi şöyle ben yapıyorum.
Tamam Çınar.
Aa, yanlış yere yapıyormuşum. Tüküreyim. <coughs> Ben duvarları bitirdim.
Yaptım.
Bitirdim. Bak kapı şurayı yapmamışım.
Çınar.
Sen delik açma. Niye delik açıyorsun?
Ne?
Delik açma.
Nereye?
Bak buralara hep delik açmışsın. Ya da ben koymamışım. Yeter bence ya. Yap, yap altı.
Çınar cam cam.
Cam açma şimdi. Şimdi değil.
Cam yap. Cam cam yap.
Yapacağız.
Cam nasıl yapacağız?
Sonra, şimdi değil. Anne kapı, ha, kapı yeri değilmiş. Kapının altını da yap elmastan.
Çınar burada. Tamam. Çınar sen bırak ben yaparım.
İyi, ben çatıyı yapıyorum. Ben de çatıyı da elmastan yapalım.
Tamam. Ama çatıyı obsidiyenden yapsak olur.
Yok ya, o zaman güzel durmaz. Hani altı elmas üstü obsidiyen ya. Güzel olmaz öyle, anladın mı?
Hı, anladım.
Oo, bir de şey yapalım mı? Işıklandıralım. Ama meşale koymadan diyorum.
Lamba.
Ha işte lamba.
Çınar sen buraya bakma.
Güzel olmuş.
Ben de sana yardım edeyim mi?
Delikanlı gel şuraya da yardım et.
Tamam.
Değil mi? Üç, toplasak üç kere balık yapamamıştır.
Söyle.
Delikanlı yardım etsene.
Ne diyorum ineyim dedim.
Delikanlı.
Delikanlı mı?
Delikanlı diyor. Delikanlı.
Delikanlı. Çınar sen burayı bırak ben burayı yaparım.
İyi, tamam. Ben camları yapıyorum.
Çınar aşağı aşağı bir blok girdi. Çınar dur lambaları yerleştireyim ben.
Dur. O lambadan değil.
Şahin baban gitti mi?
Babam aşağı bir şey yapmaya gitti.
Şahin o lambadan koymayacağız. Acaba bu versiyonda var mıdır ki? Ondan koymayacağız. Evet.
Böyle burada ya.
Bir tane şöyle redstone'dan çalışan şey vardı. Bir ver.
Dur dur.
Çok karanlık oldu lan. Çok yaşa. Neyse şundan koyalım. Tamam geç bundan koyalım. Gel.
Dur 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 dur. Ben bir bulacağım burada.
Tamam boş ver tamam. Tamam tamam dedikse adam karanlık oldu.
Tamam ya bak.
Yaratıklar doğacak. Lan meşale koyma. Işık taşı vardı.
Işık taşı da.
Bu ne? Bu ne? Ha, söylesene bana delikanlı.
Işık taşı.
Delikanlı.
Tamam mı?
Alta koy. Alta koy alta.
Hayır üstte koyacağız.
Oğlum daha güzel olur alta koyarsan.
Hayır bak yukarıda daha güzel olur.
Hayır.
Bak yukarıda gerçek lamba gibi olur.
Hayır. Hayır. Şahin. İyi lan bundan sonra senin dünyana hiç girmeyeceğiz bak.
Tamam kırdım.
Kır altı yapıyoruz. Kır şu alttaki elmas blokları. <coughs> Buradakileri kır.
Tamam.
Hayır. Ya ben oraya mı diyorum ya? Şuraya kırsana. Koy oraya o elmasları. Buraya kır. Bak benim kırdığım yerleri kır. İyi tamam. Böyle ben gidiyorum. O deliklere yerleştir.
Tamam. Çınar.
Hem daha güzel olur Şahin. Ya, yaptım. Bak şimdi sen.
Zengin evi olsa bile. O harbiden lan zengin evi olabilir.
Bak ben sana diyorum böyle daha güzel olur diye.
Çınar da bu kadar yeter değil mi?
Hayır ben sınırsız yapabiliyorum. Bir saatlik de yaparım.
Tamam Çınar içine geçtik bir ama geçmedik kapıları.
Bu evin eşyaları falan eksik, camları eksik.
Dur camları ben koyayım camları.
Hayır ben ben yani.
Hayır ben ben. Ben koyayım.
İyi tamam ben cam yerlerini açıyorum. Sen koy o yerlere, boşlara.
Tamam. Dur koyamadım. Çınar şu şey var ya çınar şeyi.
Sığınak şeyi. Ha onlardan koy tamam.
Ha.
Hem daha gerçekçi olur. Koysana onlardan. Onlar sığınak şeyi değil. Bak ters koydum. Ters.
Fazla çalışıyor, gece on ikide çıkıyor.
Evet ters. Ben sana ver yapayım. Bak bunları böyle koyacağım. Deli var mı? Böyle niye koyulmuyor? Neden böyle konulmuyor oğlum? Aman tüküreyim.
Dur ver.
Neden böyle konuluyor? Deli var mı ya? Bunun öyle konulması lazım. Dur. Sen neredeydi lan o? Hah burada.
Çınar. Bir ben koymaya çalışayım mı?
Koymaya çalış. Ben şu tarafı yapmaya çalışıyorum.
Ne olmadı.
Ne, neden koyamıyoruz? Böyle deneyeyim. Yok konulmuyor. Bu neden konulmuyor?
Çınar ne koyacağız? O tarafı şöyle koyak ya.
Oğlum güzel değil öyle ya.
Oğlum bu olmuyor ya. Yorulacağım koya. Değil mi?
Aynen evet.
Bak Çınar. Öyle kırma. Bu ince camın, tamam.
Neden niye koyuyorsun?
Bak daha gerçekçi olmaz mı? İnce cam koy.
Delikanlı yap. Yap delikanlı. Hı, tamam şuraya da yap.
Evet.
Ben kapıyı yerleştiriyorum. Dur ya bu kapı. Yanlış yapmışsın şuraya. Ka Aa bunda demir kapılar böyle gözüküyordu. Bu kapı.
Evet.
Şundan koyalım. Güzel oldu. Şimdi dur yatak.
Çınar bir. Yatağa koy hemen yatak.
Hiçbir şey koyamıyoruz. Neden?
Dur dur hemen dışarı bakacağız.
Şu an heh, yaptı, yaz koydum. Nedense bazı şeyleri koyamıyoruz abi.
He, Çınar lamba lambayı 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 oraya koymuyor.
Hayır kırma, böyle koyarım. Hayır. Tamam böyle kalsın. Hayır.
Tamam ben yatıyorum ama.
Ben daha gerçekçi yapacağım.
Çınar yatalım.
Dur ben daha gerçekçi yapacağım desem. Yapabilir miyim? Yok. Şu an bu versiyonda yapılmıyor herhalde. Evet tamam. Uyuduk. Sadece ama bu evde yatak var.
Sandık koyalım.
Çiftlik. Tamam sen onları koy ben.
Çınar şey yatağın altına güçlü şey yapalım mı? Güçlü şimdi.
Olur.
Sandık.
Sen yap o işleri, ben tarlayı yapacağım.
Tamam. Şimdi altına bir güçlü kaynak koyuyorum.
Ben tarlayı yapıyorum.
Tamam dur şurada şöyle şöyle koyalım sandığımızı.
Büyük bir tarla yapacağım.
İçine. Çınar içine elmas falan koyar mı?
Çok mu yesek? Öyle.
Çınar şey içine elmas falan koyar mı?
Olur.
Tamam elmaslar koy.
Sandık falan koy içine elmas koy. Ha. <coughs> İyi tamam ben tarlayı yapıyorum.
Şimdi şey şöyle bir şey yapalım yataklar. Şöyle bir yatak.
Ben tarlayı yapıyorum.
İyi olmuyor. O zaman birazcık başka bir yere mi yapacağız ya?
Burayı da yapalım.
Şunlar yapsa. Şunlar.
Efendim?
Şu bir lambayı kırabilir miyim şuradaki?
Hayır. Kırma.
Tamam o zaman biz bir sandık yapmayalım. Öyle olmuyor ki. Öyle yatak koyamıyorum.
Anladım.
Dur. Dur bir deneyeceğim. Tekrar.
Üstündesin ama açamazsın ki. Üstünde duruyorsun, açamazsın.
Çınar vallahi bura olmayacak, bura olmayacak, bura olmayacak. Çınar.
Ben tarlayı yapıyorum.
Yani. Bunu çok sandık koyacağız. Değil mi? Çınar.
Ha.
Cırık yer misin?
Ne yer miyim?
Cırık, cırık.
Sırık.
Cırık. Abi, diyorum.
Sırık yerim.
Ben diyorum. Çınar vallahi ben bile
Tamam, ben tarlayı yapıyorum.
şu an ben zırhımı diyorum. Zengin zırhımı. Çınar bir de elma zırh diyorum ben.
İyi, tamam. Bak ben
Şuraya sonra.
Şahin, bak bu çitlere bir güzellik yapalım mı? Böyle daha güzel gözüksün istiyor musun çitler? Hem böyle gece de gece daha aydınlık olsun.
Aa, hani çiftlik yapıyoruz ya.
Çiftlik yapmıyorum. Çiftlik demedim. Tarla dedim.
Tarla yapıyoruz ya, çiftlik de yapalım.
Aa, iyi aklımıza soktum.
Dur ben yapayım çiftliği.
İyi tamam. Çiftliği sen adımlarını at.
Tamam. Orayı da şuraya yapayım. Çınar Ankabakçı.
İyi bak karpuz falan yetişecek bizim tarlada.
Ha tamam. Çınar.
Karpuz falan olsun mu lan? Tarlada.
Çınar ha, burada bir delik var.
Ne deli deli var mı?
Gel. Gel Çınar.
Ben görmüyorum. Ben şu an tarlayı ekiyorum ha. Nerede?
Gel.
Neredesin deli var mı? Göremiyorum ha.
Ya ara. Orada. Orada görüyor musun?
Şahin bunları düzelt. Ben ne yapsam?
Şöyle kabak diye bir ay yan, diğer yana bir şey yapayım çiftlik. Aa alırım da şey şu tarafa yapabilirim.
Aa, aklıma bir şey geldi bak. Ben sana demiştim ya daha güzel olsun mu çitler diye. Bak şimdi onları daha güzel yapacağım.
Evet.
Evet.
Baksana meşale koyarsak daha güzel olmaz mı? Hep aydınlık olur. Güzel olur.
Evet Çınar. Şey, ben de ondan alıyorum. Ama ben onun şeyinden alıyorum ya, Ömer Beyaz'ından.
Niye? Sen beyazdan mı yapacaksın?
Evet.
Neredesin lan? Tüküreyim.
Bir yere bir yere açılacak değil mi? Çınar.
Aa, biz çiftliğe nereden gireceğiz? Ay tarlaya ben giriş yeri yapmadım. Deli var mı? Yapayım hemen. Suyu direkt sudan girmeyelim. Şimdi ben girişi de yaptım.
Ben oraya değil.
Dur ben çiftliğe giriyorum.
Ben çiftlik.
Çiftliğe giriyorum. Yani yardım etmeye geliyor.
Daha yapmadım ki.
Yardıma geliyor.
He tamam gel Çınar. Zaten çok yardıma ihtiyacım vardı.
Şu kırdığım yeri çok yesek. Ama ne yapıyorsun?
Aynen.
Ben, ben burayı yapıyorum ya.
O değil.
Bu.
Şahin o beyaz mı?
Onu koyak işte.
yüz liradan mı?
Tamam beyazı koyuyor. Beyaz nerede?
Koydum.
Tamam açılıyor.
Kır onu. Şahin. Kırsana. İyi tamam. Dur şimdi ben oraya hayvan koyacağım.
Çınar bir de şey orman yapacak. Şuraya.
Ya başlarım senin ormanına ya. Kapat şu kapıyı, hayvanları koyuyorsun.
Dur tavuk falan da koyacak.
Koyuyorum tavuk.
Tamam. Şöyle hayvandan. Ben burada hayvan duramıyorum ben.
Kurt evcilleştirelim mi?
Aa köpek nerede?
Tamam ben aldım. Bunu da evcilleştireceğiz.
Bu mu acaba köpek?
Evet o. Dur dur. Kemik ver kemik. Bak ben de kemik.
Nerede kemikler? Kemikler nerede?
Kemik burada. Al abi. Evcilleştir. Koyunlar saldırıyor. İçine binam. Deli anne. Hah, tamam o senin köpeğin.
Hayır tamam ben.
Ay.
Otur otur. Otur oğlum. Onu da oturtturdum. Tamam otursunlar burada.
Kalk oğlum.
Lan kaçıyor.
Oğlum oğlum gel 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 oğlum gel oğlum.
Sen de gel oğlum.
Oğlum gel oğlum. Gel oğlum.
Gel lan.
Gel oğlum ben gidiyorum oğlum ben gidiyorum. Ben gidiyorum oğlum. Oğlum ben gidiyorum. Oğlum ben gidiyorum. Görüşürüz oğlum.
O ışınlanır. Şahin o ışınlandı.
Aşağıda.
Bak benimki ışınlandı yanıma.
Dur ben şimdi. Anam ya videoyu kapatacak gibi ya. Bu kadar bu kadar video yeter hadi.
Gel oğlum gel.
Şuna.
Yeter mi diyorsun?
Yeter.
Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.